Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Taktik maktik yok. Hard mı başlasak? Bilemedim. Taktik maktik yok. Bam bam dedim, öttürdüm gitti değerli arkadaşlarım. Mütevazı bir kasamız var. Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun, herhangi bir <laughs> çok komelli, herhangi bir problem yaşamazsınız. Ha oldu ekstra bir sorun yaşadınız. Her daim yanınızda olduğumu unutmayın ama sorun yaşayan arkadaşımız yok denecek razı olduğunu söylemek istiyorum. Abi kurdum çadırı abi, jongo istiyorum. <laughs> Üzülecek şekilde bu oyunları oynamayın değerli arkadaşlarım. Kazanmak, kaybetmekte olduğunu net olarak bilelim. Hadi oğlum bir daha şöyle zavodak diye kurdum çadırı kız. Hayda. <laughs> Hard. Bir daha bir daha bir daha kam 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 kamını. Ah, sıyırdı değerli dostlarım. Birdenbire kasayı ikiye katladık. Bakalım devamda neler olacak onu çok merak ediyorum ama kıvama gelmiş gibi. Vitesi düşsek. Vitesi biraz düşsek mi diye de düşünüyorum. Devamı gelir mi diye de düşünüyorum. Hiç vitesi düşecek bilemedim. <laughs> Abi eti yok ya abi, insan ne yaparmış abi? Sevildiği çayıra gidermiş kız. <laughs> Vay şu. Yırt onu. Attık mı like'larımızı değerli arkadaşlarım? Yanacak mı buralar? Vallahi kudurmuş. <laughs> Kudurmuş, birdenbire 20 bin lira kârdayız değerli arkadaşlarım. Bir tık düşeceğim o vites artık. Zamanı geldi gibi sanki. Sizin gününüz nasıl geçiyor? Oyun önerilerinizi bekliyorum. Bu tarz çılgın, hard, kaliteli içeriklerin devamı için de kanalıma da abone olursanız değerli dostlarım beni çok mutlu edersiniz. İyi ki varsınız. Bugüne kadar göstermiş olduğunuz desteklerden dolayı da hepinize çok teşekkür ediyorum. Abi bir şokomelli istiyorum abi. Bir yarım kilo abi kaymak. <laughs> Haydi oğlum gebeş turtle. Ne yapacağız değerli dostlarım? Güzel. Hoştur. Hoş köpek. Tüh. Hazırladım dayı merdiveni, yağlama ekibi. Merdiven, merdiven, merdiven. Burada yalandan bir turunki yaptı değerli dostlarım. Bir on daha deneyelim. Küçük kasamızı, yani 10.000 lira bu oyun için biraz mütevazı bir kasa. Küçük kasamızı buralara kadar getirmesini bildik değerli arkadaşlarım. Önümüzdeki dakikalar önemli tabii ki de. Dinle beni zalimin oğlu. Zavodak diye bir daha saplamam lazım. Ne yapsak, ne yapsak, değiştirsek mi değerli dostlarım? Aklımda deli sorular. Şöyle yapalım bence. Son bir on daha yapalım. Burayı değiştirelim değerli dostlarım. Şansımız artık. 25-26'ları görmüştük. Tekrardan biraz aşağıya düşmeye başladık. Hala karımız var. Hala umudumuz var değerli dostlarım. Kilo. Aha sikletir kilo. <laughs> Bir daha. Turunki abi. Dober veçer komşu. Gelmiyor değerli arkadaşlarım. Ne yapsak?
Yaptık mı bir onda? Yaptık gitti ya. Buradan zarar yazarsan koyar bana. Vallahi koyar. Harbiden koyacak gibi. Zalimin oğlu. 1000 lira geldi. Saçma sapan ekranlar geliyor değerli dostlarım. Düşecektik vites. Bir noktada işte orada bir vitese düşecektik. O işi beceremedik. Tırınki abi. Bir daha abi. Böyle geçecek arkaya. Sen 3 milyar 500 sen mutfak tüpü. Tüpünü. Hayda. <laughs> Kaymaklı. Nice bebeğim. Bir daha. Yine 10 bin lira karımız oldu. Biraz daha zorlasak mı değerli arkadaşlarım? Bir 10 spin daha hak ettiğimi göstermeye başladı. Bir 10 bin daha yaptırırsak bu aralar. Tadından yenmez. Et yok ki diyor. <laughs> Ah ulan. Ah ulan. Es. 4 spin. Bu güzel. Demek ki bir sıra daha atsa. Bir 10 daha deneyelim değerli arkadaşlarım. Hastalandım gidemiyorum. Hard denemelere devam ediyoruz biliyorsunuz. Sabaha koymayı sevmiyor. <laughs> Sevmiyor. Gidiyor. La var ya hastalanacağım yine bak. 5000 lira karımız kaldı değerli arkadaşlarım. Devam ya. Dursak ne olur? Durmasak ne olur? O ki. Nice bebeğim. Bir daha oğlum. Güzel, buradan da bir 750 kayma geldi. Heyecan dorukta değerli arkadaşlarım. Bu tarz kaliteli güzel böyle hard içeriklerine devam için de kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Bu arada canlı yayınlarımda başladı. Telegram kanalıma gelerek canlı yayınlarımda takip edebilirsin değerli dostlarım. 1500 oradan geldi. Ne yapsak ne yapsak. Bir anda bu güzeldir. Hoştur. <laughs> Hoş. Yırt onu abi. 500 de buradan geldi. Bu çok iyi değerli dostlarım. Oh, <laughs> yanıyor. Nice bebeğim, bu kadar ya. Bir daha oğlum. 30'u gördük değerli dostlarım ama benim kaşım devam eder gibi de duruyor. Bu var ya 15.000 muazzam oldu. Bir on daha deneyelim değerli dostlarım. Saçmalarsa 10.000'in 5.000'lik maliyetin altında kalırsa oyunumuza değiştireceğimizi söylemek istiyorum değerli arkadaşlarım.
Seyiriyor ya. Böyle gösterip vermemesi var ya. Beni benden alıyor ya. Ona uyuz, ona ayar oluyor aslında. Şimdi bir on daha gider mi? Gider mi? Devam mı? Tamam mı? Üfletir mi ilk? Bir on daha yapalım değerli dostum. Aha Moni sesi. <laughs> Nice bebeğim. Hazırım ayaklarım hadi. Haydi Arizona kertenkelesi. Güzel bir işte buradan geldi değerli dostlarım. Hala hard denemeye devam ediyorum. Değiştirecektim, değiştiremiyorum. Güzel burası. 2000 galiba da buradan geldi. Tekrar 30 bin liraya ulaştık değerli arkadaşlar. Birer tane like'larınızı bekliyorum. Haydi yağlama ekibi. Hazırladım. Hazırladım, tutun. Bir on daha yapsak mı? Son değerli dostlarım. Bakalım sıkışan bir şey var mı? Biraz kaşınıyoruz, farkındayım. Ama devamı da gelebilir. Yine büyük kazanç peşindeyiz değerli arkadaşlarım, her zaman olduğu gibi. Son 10 spin bizi yordu. Lan bir 7 at şuraya be. Kapçık ağızlı. Bir 10 daha gider mi? Gider mi? Gitti. <laughs> Kapattım, gönderdim değerli dostlarım gözü. Ve içeriden dışarıya doğru böyle bir saplayayım artık. Nice bebeğim. Güzel. Bir 10 daha yapalım mı değerli arkadaşlarım? Yine 30 bin liradayız. Acaba şu 40 bin lira, şu 30 bin lira barajını da geçebilir miyiz diye düşünmüyor değilim değerli dostlarım. İki defa oraya geldik, gittik, gidiyoruz. Gidiyor. Hayda. <laughs> 35 oldu ya. <laughs> Ara beni bul aşkım. 33.01. Çok zorladık ama bir 10 daha yapsak mı değerli dostlarım? 35'i kadar gördük. Bir 10 daha yapalım bakalım. Devam var mıdır yok mudur? Görmek. Attık mı like'larımızı değerli arkadaşlar. Videonun başında bahsettiğim gibi önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altına yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden iyi olabilirsiniz değerli dostlarım. Aha, jackpot kart sever misiniz jackpot? Şöyle hızlıdan sırayla gidelim. Bir 10 daha hak etti mi?
Verdik Congo'yu değerli dostlarım. Diyorum biraz abarttık, biraz kaşınıyor zaman zaman. Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım bir sonraki oyunumuza. Biraz da kendimi de ödüllendirmek istiyorum aslında ama. Bir 10 spin deneyelim bakalım değerli dostlarım. Bir görelim gidişatını, gelişini, gidişini, geçmişini sevdiğim 35 bin liralara kadar ulaşmıştık değerli dostlarım. Yılmadık savaşmaya. Hard denemelere devam ediyoruz. Tatlı başladık. Nice bebeğim, tekrar 32'ye ulaştık. Bir daha oğlum şöyle hazır maklanım. Yırt onu aşkım. <laughs> Yırt onu. Yalnız bunlar iyi öder ya. Düzgün bağlasa 32'lerde geziyoruz değerli arkadaşlarım. Bir önceki oyunu çok mu zorladık? Bence biraz fazla zorladık ama çok da kötü ayrılmadık oradan değerli dostlarım. Hedefimize ulaştık en azından. Şöyle bir 50 bin lira muazzam olur diye düşünüyorum. Bir on daha yapıştırdım. Gelen giden yok. Yine bozuldu cenabet dün. Bak White'ı nereye atıyor? Kapçuk ağızlı Japon askeri. Bir on daha, bir on daha yapalım. En kötü kendimizi şöyle bir 15 bin lira falan ödüllendiririz değerli arkadaşlar. Bir daha sapladım. Es. Glo. <laughs> Vurdum çadırı gel. Kom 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 kom. Come. Come abi. Ah sıyırdı. Tık tık tık. Bazen böyle white atıyor üst üste. Çok hoşuma gidiyor değerli dostlarım. 20 lines bir oyun. Kat sayısı fazla değerli dostlarım. Ödediği zaman güzel ödüyor bildiğiniz gibi. Bir on daha be. Hastalandım, kusura bakmayın. Durduramıyorum. <laughs> Durduramıyorum kendimi. Güzel. Vallahi 31-32'leri tekrardan gördük değerli arkadaşlarım. Alt spinimiz daha var. Şu alt spini bir görelim bakalım sonunda neler olacak. Bir on daha yapar mıyız? Yapabiliriz değerli dostlarım. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi. Ucunda gidiyoruz. Gözü kırka diktim ya. Bir on daha değerli arkadaşlarım müsaadenizle. Hızlıdan. Trinki abi. Abi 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 karpuz. Ham ham. <laughs> 35 tekrardan gördük değerli arkadaşlarım. Bir daha bir saplayalım gidelim ya. Şöyle 40 bin lira çok güzel olur. Suyun esansı eksik. Aa, itibarımıza gölge düşüyor. <laughs> Ah ulan bir on daha yapsak mı yapmasak mı, yapsak yapsak yapmasak. Yaptık değerli dostlarım.
Güzeldir. Bu şokomelidir. Çok az kaldı 40 bin liraya yine kaçırdık değerli dostlarım karpuzları. Fena öderdi var ya. Güzel. Nice bebeğim. 43 oldu ya. <laughs> Hurt. Hurt, hurt. Sever misin Jackpot Cards? Nereden nerelere geldik? Film tadında ilerliyoruz değerli dostlarım. Gerçekten. Birkaç tane daha çevirelim. 40 bin hedefimiz vardı. Hayda. Kaç aldık? 3500. Bunun üzerine bir 10 gider değerli dostlarım ya. Bir 10 gider, 45'e kadar ulaştık değerli arkadaşlarım. Belki 50 olur, 60 olur. Zorlamaya devam. Sabaha koymayı sevmiyorum biliyorsunuz, 46 oldu. Neden 50 olmasın değerli arkadaşlarım? 20 dedik oldu, 30 dedik oldu, 35 dedik, gittik geldik, 36, 37 derken kendimizi 47'lere kadar çıkarmasını bildik. Bir on daha yapsak mı, yapmasak mı? 5 lira iyi para ama son bir 10 deneyim değerli arkadaşlar müsaadenizle. Rakipler yine kaçtı. 1750 kaymayla başladık. Birer tane like'larınızı bekliyorum. Üfletiyorum. Üfletiyorum abi. Son 6. Bu tarz kaliteli güzel böyle yapıştığımız hard içerikten devam şimdi kanalıma da abone olursanız değerli arkadaşlar beni çok mutlu eder. Size de çok seviyorum, unutmayın. Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelerde şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Bir on daha değerli dostlarım ya. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun, herhangi bir problem yaşamazsınız. Ekstra bir sorun yaşarsanız her daim yanınızdayım. Canlı yayınlarımda başladım. Telegram kanalıma gelerek canlı yayınlarımda takip edebilirsin değerli dostlarım. Bir daha oğlum. Güzel. Şeyler gelmedi ya. Navu navu, congo congo diyerekten büyük bir kazanç, büyük bir vurgun. Hoşçakalın.